Herkese merhaba. Bu meditasyonumuzda sizinle hızlı bir şekilde üzerinizdeki ağırlıkları, yükleri, duygusal ve enerjisel fazlalıkları nasıl bırakacağınıza dair derin bir meditasyon yapacağız. Ve bu meditasyonda 2015 yılında geliştirdiğim Aton Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemini kullanacağım. Hepimize şimdiden şifa olsun. Rahat bir şekilde sırtımız dik olarak oturmaktayız. Gözlerimiz kapalı, ellerimiz açık ve her iki elimizde dizlerimizde avuçlarımız yukarıya bakacak şekilde açık. Ve derin nefesler alıp vermeye başlıyoruz. Burnumuzdan derin nefesler alıp veriyoruz. Her nefeste daha da rahatladığımızı ve gevşediğimizi hissediyoruz. Şu andan itibaren tüm dikkatimiz nefes alışverişimizde. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni daha da rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri sadece izle. Düşünceler geliyor, farkındasın. Onları çözmeye, analiz etmeye çalışma. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşın ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Ve şimdi daha da derinleşmek için içinden nefes alışverişini saymaya başlıyorsun. İçinden 10'a kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta.
10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bunu 10 kez tekrar et. 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. 10 tekrar. 10 tekrar bittikten sonra normal nefesine geri dön ve gözlerin kapalı. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin diyoruz. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin. Atala. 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 Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor. Bedenindeki blokajlar hızlı bir şekilde çözülürken sen de ağızdan bu sefer derin nefesler alıp vererek bırak. Derin nefesler alıp ver ve her nefes verişte bıraktığını, özgürleştiğini hisset. Atalan. Her nefes verişte daha da hafiflediğini hisset. Aton enerjisi bedeninde çalışmakta.
Atalan. Derin nefesler. Hafifliyorsun, rahatlıyorsun, huzuru hisset, dengeyi hisset. Enerji bedeninde çalışmaya devam ediyor. Şimdi altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalan. Atalan. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Titreşim yükseliyor ve canlanıyorsun. Gücü hisset, dengeyi ve huzuru hisset. Atalan. Enerji bedeninde çalışmaya devam ediyor. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın. Hoşça kalın.